Ceyhun Bey merhabalar, hoş geldiniz. PKK elebaşı Abdullah Öcalan terör örgütüne silah bırakma çağrısı yapacak mı? Yaparsa örgüt bu çağrıya uyacak mı? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğiz. Şimdi açıklama şu yönde, Şubat ayı sonunda bir açıklama yapılacak. İşte Tülay Hatimoğulları'nın açıklamasında bunu görüyoruz. DEM Parti eş başkanı Tülay Hatimoğulları'nın açıklaması işte Şubat ayı sonunda İmralı'daki terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'ın bir açıklama yapacağı yönünde. Bu açıklamada silah bırakma, örgütü lağvetme boyutu olacaktır. Mutlaka çok net bir ifadeyle silah bırakma ve lağvetmeyi konuşması yönünde devletten ne diyelim heyetin, bir kişinin, üst düzey ismin gidip söylediği yönünde biliyorsunuz Ertuğrul Özkök'ün de bir yazısı olmuştu. Buna yalanlama da gelmemişti. Hiç öyle şifreli mesaj verilmeyecek. Ondan sonra silah bırakma dışında öyle işte örgütü lağvetme dışında bir şey kabul edilmeyecek. Net bir şekilde bunlar vurgulanacak. Öyle talep falan da olmayacak şeklinde söylenmişti. Şimdi böyle bir mesaj bekleniyor. Tabii ki örgütün nasıl yaklaşacağını herkes merak ediyor. Bizim ulaştığımız özel bilgileri aktarmaya gelelim. Çünkü özel bilgilerimiz var bu konuda. Şimdi ulaştığımız bilgiler şu yönde. Örgüt şu an ikiye bölünmüş durumda. Yani büyük ihtimalle zaten bu çağrıdan sonra örgütün ikiye bölüneceği söyleniyor. Yani Kandil merkezli bir yapılanma. Kandil'deki elebaşlarının büyük oranda hemen hemen tamamı bu çağrıya uymayacak. Bu çağrıya uymayan militanları da yanında tutarak terör faaliyetlerini sürdürecekler. Tabii ki dış desteği de devam edecekler. Dış destek almaya devam edecekler. Çünkü Türkiye'nin bölgedeki hamlelerini engellemeye çalışan gerek küresel gerek bölgesel güçlerin de örgütle her zaman temasta olduğunu biliyoruz. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin Pentagon ve CIA içindeki o derin yapılanması olmak üzere emperyalist politikaları sürdürmek isteyenler örgütü kullanmaya devam etmek isteyeceklerdir. Çünkü yaklaşık 40 yıldır yatırım yaptıkları bir örgütten bahsediyoruz. Saat çekiç güç öncesine kadar gider. Artı bölgesel güçler de taktiksel olarak Türkiye'yi zayıflatmak için bu gücü kullanacaklardır. Şimdi Kandil'deki elebaşları, Cemil Bayık liderliğindeki elebaşlığındaki yapı terör faaliyetine devam edecek. Bunların içinde Cemil Bayık, Bese Hozat, Murat Karayılan, Duran Kalkan, Mustafa Karasu gibi isimleri sayabiliriz. Yani diğer elebaşlarını da sayabiliriz. İşte Helin Ümit falan filan.
Şimdi diğer bir grup ise doğrudan Öcalan'ın çağrısını dinleyecek ve silah bırakacak ve örgütün lağvedilmesi şeyine destek verecek. Bunu doğrudan güvenlik birimlerinin, örgütü çok yakından takip eden kaynaklarımızın edindiği bilgiler üzerinden, analiz değil, edindiği bilgiler üzerinden aktarıyoruz. Kaynaklarımızdan ulaştığımız bilgiler kapsamında aktarıyoruz. Bunun işaretlerini de görüyoruz. Bunun işaretleri işte en son Bese Hozat'ın şöyle bir açıklaması var. İşte görüntülü açıklama istiyoruz, tecrit kalksın. Bu şu anlama geliyor. Şimdi sonuçta Pervin Buldan'la Sırrı Süreyya Önder DEM Parti adına gidip görüşmeler yapıyorlar. Yani şimdi onlara inanmama gibi bir durum söz konusu değil. Ama işi yokuşa sürme, sürekli olayı erteleme, işte güçleştirme anlamında, taktiksel anlamda laf kalabalığı üretme. Çünkü onlar şunu yapacaklar. Bakın işte liderlik, önderlik, onların ifadesiyle önderlik işte esir olarak konuşuyor, esaret altında konuşuyor, tecrit altında konuşuyor gibi bir argümanla. Oysa ki 2013-2015 dönemlerinde KCK meşrulaşacak, İmralı cezaevinde bunu söyleyen bir PKK elebaşından bahsediyoruz. Yani aslında söyledikleri de gerçekçi değil ama işlerine gelmediği zaman da bunu söylüyorlar. Yani Öcalan örgütü lağvetme, örgüte de silah bırakma çağrısı, örgütü lağvetme konusunda da kararını açıklayacak büyük ihtimalle Şubat ayı sonunda. Peki Suriye'deki yapı ne olacak? Suriye'deki yapı, evet, yine Ertuğrul Özkök'ün yazısına atıf yapalım. Suriye'deki yapı için oradaki elebaşı Şahin Cilo, Mazlum Kobani olarak bilinen Şahin Cilo için şu söyleniyor işte, Öcalan demiş ki evladım gibidir, o beni dinler. Evet, belki Şahin Cilo dinler. Ve gerçekten de hakikaten deyim yerindeyse çocuk yaştan itibaren Şahin Cilo Öcalan'ın yanındaydı ve bu nedenle evladım gibi cümlesi de doğru bir cümledir ve dinleyebilirdi. Ama Şahin Cilo sonuçta orada bir aparat, orada terör örgütünün yine özel bilgilerimizden aktaralım. Çok ciddi bir finansman desteği sağlandı ve terör örgütü 300 dolarla 800 dolar arasında aylık maaşlarla militan temini yapıyor ve orada onlara aylık maaşlar veriyor ve bu şekilde bir güç oluşturuyor. Bu parayı verenler sonuçta bakıldığı zaman Şahin Cilo, ya Öcalan benim babam gibidir, ben onun çağrısını dinliyorum, işte ne kadar silahlandırdığımız adam varsa onların da silah bırakmasını istiyorum, talimatı veriyorum dediğinde ha tamam biz de sizi destekliyoruz demezler. O silahları verenler Şahin Cilo'yu devre dışı bırakır, o faaliyete devam ederler. O yüzden Suriye'deki denge başka bir boyuta evrilecek. Suriye ile ilgili başka bir yayın da yapacağız. Ama dediğimiz gibi süreç İlginç bir süreç haline alacak. Önümüzdeki günlerin çok hareketli geçeceğini, ilkbahardan itibaren örgüt içinde parçalanmaların ve bunun örgütün bitmesine neden olacağının altını çizerek şimdiki yayınımızı bitirelim. Ama gelişmeleri takip edeceğimizde World of Türkiye YouTube kanalı izleyicilerine, dostlarımıza da aktaralım.